Sevgili seyirciler, Ege TV ekranlarında Güne Bakış programı verdiğimiz kısa bir aranın ardından devam ediyor ve stüdyoda yine çok değerli bir konuğumuz bizimle birlikte efendim. Bayındır Belediye Başkanı Doktor Sayın Ufuk Sesli bizimle birlikte. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sabahın bu erken saatlerinde ne iyi ettiniz geldiniz. Bize de böyle güzel güzel kirazlarla geldiniz. <laughs> Evet, ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimiz muhtemelen soracaklardır şimdi bu kirazlar hani sabah sabah nasıl, nerede, nasıl, nereden çıktı diye.
Evet.
Aslında sohbet edecek çok şeyimiz var. Ortalama bir 2 aylık başkanlık dönemimiz var. Tabii bundan da bahsedeceğiz. Ama dilerseniz bu kirazlardan biraz bahsedelim mi? Gayet güzel görünüyor. Kiraz festivalimiz var değil mi başkanım?
Evet, öncelikle tüm bizi izleyen seyircilerimize günaydın diyorum. Cumalarının kutlu olmasını diliyorum. Bu pazar günü dördüncüsünü kutlayacağımız Balcılar Kiraz Festivalimiz var. O yüzden programa kirazlarla başlayalım dedik.
Hı hı. Evet.
Ağzımızın tadı, güzelliğiyle gözlerimizi neşelendiren kirazlarımızla geldik. Yaklaşık 4 sene önce Bayındır Balcılar Köyü'nde başladık Kiraz Festivali. Bu sene dediğim gibi dördüncüsünü kutlayacağız. Kiraz bölgemizde yaygın olarak üretim yapılan bir meyve.
Hı hı.
İhracatımız aşırı miktarda olmasa bile Türkiye'de iç piyasaya yüklü miktarda kirazımız çıkmakta.
Evet.
Yeni alanların açılması için yeni yerlerin seçilmesi, üretilecek kiraz cinsinin seçilmesi, genç yaşlarda budamasının, gübrelemesinin, yabani otlarla mücadelesinin düzgün yapılması halinde rahatlıkla ihraç ürünü kirazlarımız ileri aşamaya kadar gelecek.
Evet. Bu hafta sonu gerçekleşecek değil mi? Ben hemen şöyle göstereyim.
Evet. Hı hı.
Yönetmenimizden de rica edelim. Şöyle mi gösterelim? O zaman bu hafta sonunda da özellikle de planı olmayan izleyicilerimiz için de bir davette bulunalım mı başkanım?
Evet. Lütfen, sevinirim.
Detaylarını isterseniz sizden alalım. Nasıl olacak program, nasıl olacak, nasıl başlayacak, saat kaçta başlayacak?
Şimdi Kiraz Festivalimiz saat 16'da başlıyor. Ama öğlen saatlerinden itibaren Balcılar Köyü'nde Bayındır'ımızın yukarısında tabelalar zaten konulacak. Bayındır'ımızın yaklaşık bir 10-12 kilometre yukarısında olan bir köyümüz. Rahatlıkla ulaşım sağlayabilirler. Yolumuz asfalttır.
Güzel kiraz yetiştiriciler, güzel kiraz yarışması yapılacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin pop orkestrası ve sanatçıları gelecek.
Hı hı.
Ufak bir konser verecekler. Vatandaşlarla birlikte güzel bir şekilde kutlamayı düşünüyoruz.
Ne kadar güzel. Yöre halkı için de aslında.
Meteoroloji de havanın güzel olacağı konusunda bilgi verdi.
<laughs> Yöre halkı için de aslında çok büyük bir katkı değil mi?
Tabii, tabii.
Hem iş istihdamı açısından olsun, hem daha da Bayındır'ın işte bu kazanılması açısından, çünkü Bayındır aynı zamanda tarihsel dokularıyla da çok önemli bir yerimiz, çok önemli bir ilçemiz.
Tabii.
Bu anlamda da büyük katkılar olacak.
Şu anda 140 bin ağaçtan kiraz alınmakta Bayındır'da.
140 bin. Hı hı.
Yaklaşık her ağaç 25 kilo dolayında ürün vermektedir. Bu sene biraz don olmasından dolayı biraz üretim düşmüştür ama yine de belirli bir seviyede olacak. Yakın zamanda 220 bin ağaçta, şu anda genç ağaçlar tam olarak verimli değil ama önümüzdeki senelerden itibaren bu 220 bin ağaçta üretime katkıları başlayacak.
Evet. Evet. Biz hemen böyle kirazlarla birlikte hemen duyurumuzu da yapmış olduk ama dilerseniz şöyle bir belediyeye geçelim başkanım. 2 ay oldu dedik. Nasıl geçiyor? Nasıl bir belediye devraldık? Neler yapıyoruz? <clears throat> Nereye götürmeyi hedefliyoruz? Dilerseniz bunlardan biraz bahsedelim.
Şimdi şöyle söyleyeyim, belki klasik olacak ama güzel bir belediye devralmadım.
Hı hı.
İktidar Partisi'nin bir belediyesi olarak çok daha güzel, borçsuz, güzel yatırımların olmuş olacağı bir belediye alacağımı düşünüyordum. Ama yaklaşık 17 milyon bir borçla belediyeyi devraldım.
Evet.
Ki 2009'da bu belediyenin hiçbir ne vergi dairesinin ne başka yerde hiçbir borcu yoktu. Yapılacak işler konusunda neler yapılacak? Mesela en başta belediyemizin üzerinden kaldırılmış olan, kalbimizden, gönlümüzden silemeyeceğimiz Türkiye Cumhuriyeti ibaresini bulunması gereken yere oturttum.
Evet, onu gelir gelmez hemen TC ibaresini.
Evet, o içimde vatandaşlarıma karşı verilmiş olan bir sözdü. Silinmemesi gerekiyor, sildirilmeye çalışılmaması gereken bir ibareydi. Onu gerekli olan yerine koydum ve ışıklandırması yapıldı. Bunun haricinde Bayındır'la ilgili yapılacak olan neler var derseniz, bölge üretim yolları şu anda yaklaşık 240 kilometre dolayında yerleşim yerleriyle birbirine ulaşımı sağlayan asfalt yolumuz var.
Evet.
Ama yaklaşık 500 kilometrede köyler arası dediğimiz üretim yollarının olması gerekiyor. Bunun 300 kilometresi şu anda asfaltlanmış durumda. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve belediyemiz tarafından asfaltlanmış durumda. 200 kilometresi de plan proje etüt çalışmaları yapılarak tekrar asfaltlanması için çalışmalar başlamış durumda.
Hı hı, hı hı. Evet.
Bunlar çalışmalarımız var. Ayrıca spor komplekslerinin Canlı'da, Çırpı'da ve Bayındır'da olan spor Kapalı spor salonlarının bakım onarımlarıyla ilgili çalışmalarımız var. Çünkü burada spor yapacak olan gençlerimizin birçok konulardan rahat bir ortamda spor yapmaları, enerjilerini spora dökmeleri açısından faydaları olacak. Yakın yerde olan Bayındır'ımıza 7 kilometre uzakta olan Ergenli Kaplıca, Ergenli Dereköy termal tesisleri var.
Hı hı.
Şu anda özel idareden buranın bizlere geçmesi için çalışmaları başlatmış durumdayız. Ama pazartesi bir hata oldu diye düşünüyorum ben. Bayındır Belediyesi'ne verilmemiş olarak gözüküyor ama bu hatanın mutlaka düzeleceğine ben inanıyorum. Bölgedeki termal turizmi arttırmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız.
Hı hı.
Bunun dışında pilot olarak seçtiğimiz Zeytinova bölgesinde tarımsal sulama çalışmalarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda çok önemli.
Bu çok önemli değil mi? Tarımda sulama. Bununla ilgili nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Çünkü
Neler yapılacak?
Zeytinova bölgesinde çakılmış olan kuyularımız var. Toprağın belirli metre altından çok güzel su çıkıyor. Bir de toprağının altında hiç suyu olmayan bölgelerimiz de var.
Hı hı. Hı.
Bu suyun hem bölgedeki insanlara iletilmesi hem de suyu olmayan bölgelere iletilmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü su hayat demek. Su olmayan yerde hiçbir şey olmuyor. Zeytinova bölgesinde biz pilot olarak bunu başlattık. Köylümüzün su ihtiyacını düzenli bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde diğer bölgelerimiz, diğer köylerimizde bulunan yaklaşık 20 tane kuyudan da köylümüze su vermek için çalışmalarımızı başlatmış bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki çiftçinin en büyük sıkıntısı neydi? Çünkü Bayındır aynı zamanda tarımıyla, çiftçisiyle ön planda olan ilçelerimizden bir tanesi.
Evet. Hı hı.
Bizim için kıymetli ilçelerimizden bir tanesi. Sizden geldiğinizde halk ne istedi? Özellikle çiftçinin istekleri ne oldu? Sıkıntıları neydi?
Çiftçimizin sıkıntıları, en büyük sıkıntıları üretim yollarındaki sorunlardı. Biraz önce bahsettim. Çünkü bu güzelim kirazı üretim yollarında ki yapılmamış olan ara yollarda toz yediği zaman kırmızı örümcek zararlısı oluyor, kirazın görüntüsü bozuluyor, alıcılar rahatlıkla almıyorlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü en başta reklamın güzel olması lazım, görüntünün, vitrinin güzel olması gerekiyor.
Tabii ki, tabii, tabii. Evet.
Alıcıya kadar bunun güzel gitmesi gerekiyor. Bu üretim yollarının düzenlenmesi, asfaltlanması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hayvancılığımızı desteklemeye çalışıyoruz. Çünkü ilçemizde yaklaşık 6600 sığır, 17.300 koyun, 16.000 etlik, 8.000 yumurtacı tavuk üretimi var.
Hı hı.
Bunlar hayvancılık sektörü için önemli kavramlar. Bunların geliştirilmesi ve Alıcılara daha rahat, daha geniş bir kitleye ulaşılması için, üretimin arttırılması için birçok destekleri vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bu anlamda kooperatif vesaire işbirliğiyle bir çalışmalar var mı? Hani orada hı hı.
Bazı çalışmalar var. Şu anda bazı çalışmalar var. Çiftçimizin en büyük korkusu bir yere girerken başıma bir şey gelir mi? Ben bu işten zarara uğrar mıyım korkusu var.
Değil mi? Evet. Evet.
O yüzden biz bunları engelleyerek birçok şeyleri yapmaya çalışacağız. Ayrıca bölgemizde çiçekçilik çok yaygın durumda.
Hı hı. Zaten Bayındır Çiçek Festivali ile de böyle hakikaten tam bir görsel şölen sergiliyor.
Bölge evet, çok güzel bir 2,5 haftada hazırlanmamıza rağmen çok güzel bir çiçek festivali geçirdik. Ülkemizin çiçek ihtiyacının yaklaşık %60'ı Bayındır'dan sağlanmakta. Değişik belediyelerin, değişik beldelerin çiçek ihtiyaçları Bayındır'dan sağlanmakta. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda çok büyük katkıları var.
Değil mi? Başkan Kocaoğlu bu anlamda hakikaten çok önemli bir adım attı.
Çünkü ön alım sözleşmeli çiçek üretimi yapılıyor.
Hı hı.
Ki bugün saat 11'de Sayın Başkanımız Aziz Kocaoğlu Bayındır'a gelecek. Çiçek üreticilerimizle, çiçek kooperatifimizle ön alım koşuluyla sözleşmesini imzalayacak.
Evet. Şimdi ben şurada bakıyorum da 130 üyeden toplam 4 milyon bitki toplanacak. 4 milyon çiçek üretilecek deniliyor.
Çiçek çeşidi, bayağı çeşidimiz var. Evet.
Ne kadar güzel.
Hı hı.
Bu anlamda çiftçi için de aslında çok büyük bir artı, değil mi?
Katkı. Çok büyük bir katkı. Çok büyük bir katkı.
Evet, evet. Peki başkanım, az önce de bahsettik. Şimdi ben plan projelerden bahsediyoruz. Aslında çok da araya girmek istemedim ama İzmir'in malum konusu bugünlerde çok da hareketli.
Hı.
Tahminimce işte sizin de herhalde bu konuda söyleyecekleriniz var. Dün işte <clears throat> İzmir'in kanaat önderleri, iş adamları toplandı. Vali Mustafa Toprak'a bir ziyaret gerçekleştirdi İzmir İl Özel İdaresi ile ilgili olarak. Ve validen maalesef olumlu bir yanıt çıkmadı ve işte heyetten sonra yapılan açıklamada yargıya gidileceği, artık bu şekilde bir hazırlıklar yapılacağı söylenildi. Siz buna ne diyeceksiniz? Bir de tabii akabinde sizin de az önce bahsettiğiniz kaplıca tesisleriniz aslında bölge içinde çok önemli bir yer, çok önemli bir nokta. Turizm açısından da baktığımızda. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz bu konuda nasıl bir tavır sergileyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sayın Valimiz bu özel idarenin mallarının bazı yerlerde belediyelere bırakılmasını, 30 bin metrekarenin üzerindeki yerlerinde sonra değerlendirmek üzere askıya alınmasıyla ilgili bir karar aldı. Karar komisyonun kararı, saygı duyarız ama şunu söylememiz gerekiyor. Çiftçinin malı, köylünün malı köyde kalmalı.
Evet.
Bu stratejiden gidildiği zaman o köyler ihya olurlar, o köylüler kalkınırlar. Köylünün malını elinden aldığınız zaman oradaki kahvenin işletmesi, tuvaletin temizlenmesi, zeytinliklerin kiralanması, bunlara İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yetişmesi zaten zor.
Evet.
Belirli bir kısım taşınmazlar zaten Bayındır Belediyesi'ne bırakıldı. O bakımdan Sayın Valimize ve komisyonumuza teşekkür ederim. Ama 30 bin metrekarenin üzerindeki taşınmazlarla ilgili tasarruf hala ortaya çıkmadı.
Hı hı.
30 bin metrekarenin üzerindeki tasarruf dediğiniz zaman bunlar bir sanayicinin, bir yatırımcının istediği arazide. Küçük arazilere yatırımcı yatırım yapmaz. Bu büyük arazilerin biz Bayındır'a kalmasını istiyoruz. Ayrıca biraz önce bahsetmiş olduğum gibi Ergenli, Dereköy bölgesinde termal turizmin yapıldığı, yerli termal turizmin yapıldığı bir bölge.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Orada 4 tane tesis var. Tesislerden birisi de köy muhtarlığına ait. Şu anda Bayındır Belediyesi'nin kalmasını düşündüğümüz bir tesis ki 10 Haziran'dan itibaren buranın müşterisi, rezerve müşterisi gelmeye başlayacak.
Hı hı.
Şu anda bugün ayın,
Tabii önceden yapılan rezervasyonlar var değil mi bununla ilgili?
tabii önceden yapılan rezervasyonlar çok önemli, çok önemli.
Bir de sağlık turizmi hani. Kesinlikle.
Dediğim gibi diğer 4 tane tesis zaten 4 tane tesisten 3 tane tesis zaten çalışır durumda. Şu andaki tesis başka bir kuruma bırakılması ile ilgili bir çalışma var. Bunu geri almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Rezerve edilen kişilerin belirli sözleşmeler yapılmış. Ben şu tarihte geleceğim, şu kadar süre kalacağım diyen vatandaşlar var.
Tabii ki.
Ne olursa olsun bunları kim karşılayacak? Bunlara kim cevap verecek?
Evet, evet.
Bunlar çok önemli çünkü o bölgenin köylüsü bu gelen insanlardan, bu gelen insanlar bölgede termal tesislerden sağlık açısından faydalanırken, belirli süre tatilini geçirirken köylü de dönen sirkülasyondan para kazanmakta.
Tabii ki. Para kazanıyor buradan. Tabii.
Köylünün çok büyük bir tepkisi var. Yani şu anda Sayın Valimiz müsait olursa misafirimiz olsunlar. Birlikte gidelim. Köylünün dertlerini hep birlikte dinleyelim.
Hı hı.
Ortamdaki sorunları hep birlikte araştıralım. Çünkü bölgenin tam incelenmeden başka kurumlara bırakıldığını düşünüyorum. Sayın Valimizin bu kadar kuruma, bu kadar geniş bir bölgeye yetişmesi imkansız.
Hı. Evet.
Belki de farkına bile varmadı. Ama bu tesislerin tekrar Bayındır'a bırakılmasını Sayın Valimizden rica ediyoruz. Çünkü ben bunu çiftçimiz, köylümüz adına rica ediyorum.
Tabii.
Benimle herhangi bir alakası yok. Köylünün iyi alması, köylünün mutlu olması hepimizin mutlu olması demektir.
Tabii, tabii. Tabii. Değil mi? Evet. Özellikle de aslında hani işte Bayındır gibi böyle çevre ilçelerde en sık yaşanan problemlerden bir tanesi de iş istihdam problemi. Hazır zaten böyle elde bir değer varken demin de sizin bahsettiğiniz gibi hem sağlık turizmi açısından hem işte Bayındır'ın tarihi dokusuyla da birlikte bu kaplıcaları vesaire birleştirdiğinizde aslında bulunmaz bir nimet.
Tabii.
Aslında bu anlamlarda belki hükümet kanalının işte Turizm Bakanlığı'nın da belki önderliğinde daha da projelendirilip daha da Bayındır'ı ön plana çıkartacak değil mi çalışmaların yapılması gerekiyor.
Genişletilmesi. Tabii. İşte biraz önce bahsettiğim gibi 30 bin metrekarenin üzerindeki yerler yatırım yerleri.
Evet.
Küçük yerleri, küçük metrekareli yerlerde zaten fazla bir yatırım yapılmıyor.
Hı hı.
Büyük bir alan olacak, 30 bin metrekare veya üzeri yerler olacak ki dışarıdan gelecek olan bir tesis oraya yerleştiği zaman istihdam yüklü bir şekilde o tesis üzerinden yapılacak. Ben bunun peşindeyim. Çünkü bölgemizdeki işsizlik sorunundan dolayı 49 bin olan Bayındır nüfusu 41 bine düşmüş durumda. Neden? Gençler aş, iş, ekmek peşinde koşmaktan Bayındır'ı terk etmiş durumdalar.
Tabii, tabii.
Şu anda sırf Karabağlar'da 14 bin dolayında Bayındırlı yaşıyor. İzmir'de bir Bayındır kadar Bayındırlı yaşıyor.
Karabağlar. Değil mi?
Düşünün. Bunların hepsi
Oysa ki insanlar da aslında gitmek istemiyor. Kendi doğduğu, büyüdüğü yerinden ama.
geliyorlar. Yani ikametgahlarını, iş yerleri İzmir'de olsa bile veyahut da başka yerlerde olsa bile bu insanlar bayramlarda, seyranlar, tatilde geriye geliyorlar.
Hı hı.
Yani hala kopmuş değiller.
Hı hı.
Bunlar eğer işini, ekmeğini Bayındır'da kazanabilecek olduktan sonra niye gitsinler?
Evet, evet. İşten dolayı tabii ki, tabii ki.
Amaç yeni istihdam alanları sağlamak, bu gençleri tekrar geriye çekebilmek.
Evet, evet.
Çünkü annelerine babalarına ayrılar, yakınlarından ayrılar, ne olursa olsun bizim Türk kültüründe anne babaya olan sevgi, saygı, bağımlılık hiçbir zaman kopmaz.
Değil mi? Tabii ki. Değil mi? Doğru, doğru. Peki başkanım, kentsel dönüşüm anlamında yapılacak çalışmalar var mı? Bayındır'a yeni projeler kazandırılacak mısınız? Neler olacak?
Kentsel dönüşümle ilgili daha önceden başlamış bazı projeler var.
Hı hı.
Onlarla ilgili çalışmalarımız şu anda geçen hafta içinde başlamış oldu. Yenileme çalışmaları var. TOKİ'nin bölgeye girmesiyle ilgili bazı çalışmalar var. Her ne kadar bölge halkı TOKİ'nin gelmesini istemese bile daha önceki belediye başkanı zamanında imzalanmış bazı sözleşmeler var. Yapılmış olan bazı eylemler var.
Hı hı.
Bunlarla ilgili çalışmalar var. Düzensiz olan mahallelerimizde, düzensiz olan evlerimizde belirli bir düzenleme ile, belirli bir yıkım ve yapım aşamasıyla yerinde dönüşümle düzenlemeye çalışıyoruz.
Yerinde dönüşümle herhalde. Bir de Bayındır'ın o kendi tarihsel dokusu bozulmadan, değil mi?
Onu bozmadan yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Çünkü tarihsel doku, güzel doku bozulduktan sonra hiçbir özelliği kalmayacak.
Anlamı yok. Doğru, doğru.
İnsanları oraya çekecek olan o tarihsel doku. Eski Bayındır'ın evleri, cumbalı evleri veyahut da birbirine bağlantılı olan güzel evleri var. Ama ne yazık ki yıkık dökük durumda. Oturan yok, kendi başına sit alanı ilan edilmiş, kendi başına yıkılması bekleniyor.
Hı hı.
Yani bunların üzerine giderek düzenlenmesi, tekrar onarılması, tekrar kullanıma açılması için birçok şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet. Az önce de bahsettiğimiz gibi aslında İl Özel İdaresi'nin kapanmasıyla birlikte bir de bütün şehir yasasıyla birlikte ne gibi peki sizce değişiklikler olacak? Bayındır hizmetler konusunda nasıl etkilenecek? Aslında her gün bu stüdyoda bahsediyoruz. Özellikle İl Özel İdaresi'nin mallarının işte hazineye kalmasından sonra pek çok da aslında iş makinelerinin de kaldığı söyleniyor. Şimdi bu anlamda aslında hizmet götürülen köylerimiz bunlarla ayakta duruyordu.
Şimdi Eskiden şöyle söyleyeyim, eskiden dediğim ilçemizde dışarıdan 36 köyün bağlanmasıyla birlikte içerideki 23 eski mahallenin de olmasıyla birlikte 59 tane mahallemiz oldu.
Evet.
Biraz önce bir cümle kullandınız. İl özel idaredeki araçların devriyle bir tane bile araç devredilmedi bize. İl özel idaresinden araçlar devredilmedi.
Hı hı. Devam edelim.
Ama bizim hizmet vermemiz gereken alan, insan arttı. Bizim şu anda onlara hizmet verebilmemiz için araçlarımızın fazla olması gerekiyor. Hizmet etmemiz gereken insanlarımızın fazla olması gerekiyor. Şu anda plan proje içinde birçok şeyleri yapmaya çalışıyoruz ama bir anda bu kadar köye yetişmemiz çok zor oluyor.
Evet.
Ama birçok şeylerin altından kalktığımız gibi bunun altından da kalkacağız. 2 ay öncesiyle şimdi arasında ne fark var derseniz, 2 ay önce işe yeni başlamanın bir zayıflığı vardı.
Hı hı.
İşlere hakim olamamanın bir sıkıntısı vardı. Ama artık birçok şeylerin ne olduğunu öğrendik. Rahatlıkla hepsine yetişmeye çalışıyoruz.
Hı hı, evet. Benim az önce de bahsettiğim aslında hani hazineye devredilmesiyle oralara hizmetlerin ulaşması anlamında sıkıntılar yaşanacak da.
Mesela bölge özel idaresinde çok güzel greyderler vardı.
Hı hı.
Bu greyderlerin bir veya da ikisi, kamyonların bir veya da ikisi Bayındır Belediyesi'ne verilseydi biz hizmeti çok daha güzel şey yapacaktık.
Evet.
Köylü de ne diyecekti? İl Özel İdaresi'nden bu araçlar geldi. Allah razı olsun. Sayın Valimiz, Sayın Komisyonumuz bize destek verdi. Bunları sağladı diyecekti. Ama şu anda vatandaş hizmet bekliyor. Biz büyük hizmeti şu an sadece Büyükşehir Belediyesi'nden almak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ama yetişilmiyor.
Peki onu diyecektim değil mi yetişmesi? Çünkü büyük şehrin de bu anlamda sorumluluğu inanılmaz derecede fazlalaştı.
Yetişilmiyor. Şimdi Büyükşehir, şöyle düşünelim. Büyükşehir hepimizin babası. Biz diğer belediye başkanları olarak onun evlatlarıyız.
Hı hı.
Bizim evlatlarımız da köyler, mahalleler veyahut da oradaki vatandaşlar.
Hı hı.
Biz bunlara hizmet vermek zorundayız. Ne olursa olsun hizmet almak zorundalar. Eğer bir köylükte mahalle olduysa, İzmir'in bir ilçesinde yaşıyorlarsa belirli hizmetleri, belirli standartları almak zorundalar. Bazı yerlerimizde çok büyük sıkıntılar var. Yıkık evlerde yaşıyorlar, oturulmayacak evlerde yaşamaya çalışıyorlar. İşler acısı durumlar var. Bunların toparlanması, bunların istihdam edilmesi, bu binaların onarılması gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuda dediğim gibi belirli şeylerden başladık. Gıdı gıdı gücümüz yettiği kadar yapmaya çalışacağız. Ama vatandaşımızı mağdur etmemek için, vatandaşımıza destek vermek için her türlü gayreti,
Evet.
sarf edeceğiz ve biz bunu 7/24 yapmaya çalışıyoruz.
Sarf edeceksiniz. Evet. Vatandaşın da az önce dediğimiz gibi bu bölgedeki özellikle de işte kaplıca alanlarındaki valinin tutumu malum belli.
Hı?
Nasıl istikrarla devam edecek mi? Hani siz de direnecek misiniz bu anlamda?
Şu anda biz direniyoruz, direnmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama her şey devletin elinde. Her şey devletin imzasına bakıyor.
Hı hı.
Dediğim gibi ben sorunları Sayın Valimize veya yukarıdaki yetkili kurumlara iletmeye çalışıyorum. Şu anda köylü ayaklanmış durumda. Dün akşam onlarla birlikte bazı konuşmalar yaptık.
Geçtiğimiz gün meydanlara çıktılar onlar da.
Sürekli insanları sakinleştirmeye çalışıyoruz. Bunlar düzelecek, bunlar düzenlenecek. Yani bir gün feryatlar, figanlar İzmir'e kadar uzanmaya başlayacak. O zaman sorun çıkacak. Ben ondan korkuyorum.
Değil mi sorunlar büyüyecek?
Çünkü vatandaş senelerdir bu termal tesislerden belirli bir kazanç elde etmiş. Senelerdir bunun üzerinden belirli bir refah seviyesini yükseltmeye çalışıyor. Ve vatandaş Haziran ayı gelsin, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları gelsin de bu insanlar buraya gelsin, birazcık piyasa hareketlensin, çarşı hareketlensin diye gayret sarf ediyor.
Değil mi? Tabii, tabii.
Tekrar tekrar Sayın Valimizden rica ediyorum. Bu işler en kısa sürede düzelsin.
Evet, evet. Başkanım bu keyifli sohbetiniz için, bu kirazlarınız için el emeği göz nuru diyelim. Hakikaten çiftçimiz ne zorluklarla değil mi yetiştiriliyor bunlar.
Evet, evet.
Hepsinin emeğine sağlık diyelim. Programımızın da sonuna geldik efendim. Sizin aktarmak istedikleriniz buradan halkımıza, vatandaşlarımıza iletmek istediğiniz mesajlarınız varsa onları da alalım.
Çok teşekkür ederim. Benim vatandaşlarımıza, tüm bizi izleyen vatandaşlarımıza aktarmak istediğim şu var. Hafta sonları Bayındır'ın birçok güzellikleri var.
Evet.
Her zaman gelebilirler. Kapımız her zaman açık. Tarihi yerlerimiz var. Güzel yayla turizm alanlarımız var. Güzel festivallerimiz var. Bayındır birçok güzelliklerle dolu. Bu güzellikleri paylaşmak için tüm vatandaşları bekliyorum.
Değil mi? Özellikle de bu hafta sonunu bir kez daha hatırlatalım.
Hepinize teşekkür ediyorum. Evet. Hafta sonlarımız dolu.
<laughs> Değil mi?
Hafta sonlarımız değişik etkinliklerle dolu.
Ne güzel. Ne güzel. Evet efendim, bu güzel Kiraz Festivali'nde kaçırmayın. Hafta sonu hepinizi Bayındır'a bekliyoruz diyelim. Evet değerli izleyenler, Güne Bakış programının burada sonuna geldik efendim. Her zaman dediğimiz gibi bizler sadece ekranın önündeyiz. Yapımda, yayında emeği geçen kocaman bir ekibimiz var. Sizlerle buluşmamızı sağlayan ekibimize çok teşekkür ediyoruz efendim. Ve tabii ki en büyük teşekkür siz değerli izleyicilerimize geliyor efendim. Bayındır Belediye Başkanımız Sayın Ufuk Sesli ile birlikteydik. Bugün de haftanın son iş gününde pazartesi yeniden birlikte olacağız efendim. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları.